Abi Erbil'de kaç tane böyle bir sürü villa site var.
Tabii.
Villa desen ayıp, bunlar şey malikane site abi. Malikane site. Evet, şimdi biz arabalara bak, oralara bak.
Şuralarda çok güzel şeyler.
Gerçekten bu gelişimde fark ettim Erbil'de ne evlere bak. <laughs> Neyse, Aston Martin.
Bu Aston Martin miydi o? Bilmiyorum.
Maserati mi, Aston Martin mi?
Maserati, Maserati.
Ben çok anlamam arabalardan da.
Sadece plakası şu an o baktığım plaka. Sadece plakası.
Özel plaka mıydı adı?
Hani parayla almış bir plaka. Ha, en az bir 100 bin doları vardır.
Plakanın.
Sadece plaka.
Plakada şey yazıyor mesela.
Bir numara ya da iki ya da üç böyle.
1 1 yani 1B, 1C gibi bir şey.
Aynen.
Ve böyle plakalar.
Yo bir A. A en önemlisi. B, C onlar yeni değişti. Onlar hiçbir şey. Mesela bu 8448. Bunu şeyle alabiliyorsun mesela. 700 dolar. Yok pardon. Ne kadar yapıyor? Ya 1500 dolara alıyorsun bu plakayı. 4 numaralı plakalar.
Aa, bak bunda da şey yazıyor. Erbil 22 binli bir şey yazıyor.
Evet.
Bunlar, burada böyle özel plaka şey var ha. Hevesi var.
Tabii. Bazılarında parası çok olanını alıyor. Nereye harcayacağını bilmiyor. İşte diyor ki ben bir plaka alayım kendime özel falan.
Memo'ya harcasın.
Zaten havadan sudan geliyor. Fakir ne yapacağını bilmiyor.
Memo günde 30 dolar kazanıyor. Ben 10 dolar 15 dolar maksimum harcayayım, 15 dolar biriktireyim diyor. Millet anasını satayım neler kazanıyor. Şimdi bizim dün iftarımız yağmurda ıslandığımız için yarım kalmıştı arkadaşlar. Erbil'de iftar videosuna bugün devam edeceğiz. Bugün de böyle sanki iftara kadar duracak da iftarda yağacak gibi ama hayırlısı bakalım.
Sıra.
Evet. Yine sitelerden, mitelerden, odalardan, modalardan. Arkadaş bu Erbil'e ne olmuş be? Biraz fazla övdüm, Erbil'e nazar diyecek ha. Tam ben bu harbiden bende de bir uğursuzluk mu var, bir kadersizlik mi var? Girip çıktım ülke karışıyor arkadaş. Girip çıktım ülke karışıyor. Bakalım Allah korusun <laughs> buralarda bir şey olacak mı? Tövbe ya. Ama gerçekten böyle bir uğursuzluğum var. Muhammed'im şimdiden kusura bakma bir şey olursa.
Yok abi. <laughs>
Gelirken sel getirdim, giderken bakalım ne getireceğiz.
Yok inşallah bir şey olmaz abi, ne olur.
İnşallah.
Zaten.
İyice o Mustang midir, Dodge Challenger'mış.
1 milyon TL. O araba 1 milyon TL. Clio sembol parasına burada Dodge Challenger'a binen insanlar. Yağmur yağıyor yine. Sokaklar bomboş. Yani yoksa burası tıklım tıklım insan da olacak. Şen şakrak olacak ama muhabbet, ben hani bu videoda iftar Ramazan nasıl geçiyor onu anlatmaya çalışacaktım.
Kısmet olmadı.
Kısmet olmuyor Muhammed. İftar videosu yapmayayım deyince hava güzel ama <laughs> yapmaya başlayınca kötü oluyor.
<laughs> Vallahi öyle.
Burada da her yer telefon kaynıyor. Yapmıyorum. Telefon videosu da yapmıyorum. Teknoloji videosu da yapmıyorum. Araba videosu da yapmıyorum. Ekonomi videosu da yapmıyorum. Gidiyorum abi. Bu son video. Küstüm. Vallahi küstüm, gidiyorum ya. Oh. Şimdi bu bulunduğumuz noktanın adı neydi?
İskan Caddesi.
İskan Caddesi, ağzına kadar yemek dolu.
Evet. 7/24 burada yemek bulabiliriz.
Aynen. Bir de kalenin orada yediğimiz sokak var ya, ciğercilerin olduğu yer. O Tacir Caddesi var bir de.
Tacir Caddesi.
Bu iki sokak bir de kalenin o altındaki meydan Ramazan'da aslında dolu dolu. Oynayan zıplayan insanlar vardı. Hatta ben ilk gün geldiğimde çok güzeldi. Erbil Kalesi'ne oraya bir gider miyiz yine, bakar mıyız?
Gideriz.
Bir iftardan sonra gidelim.
Gideriz.
Yani şu yağmur kesilirse insanlar gelecek ve eğlenecektir. Umuyorum öyle olsun. O tencerelere bak.
Şuna bak.
Kazanın büyüklüğüne bak.
Kelle paça.
Ha, kelle paça mı dolu o kazan?
Aynen.
Selam. Burada da bağırsak, kelle paça. O sahibi mi o adam?
Evet.
Birazdan dinleriz hikayesini. Sağ olsun adam deprem zamanında çıkmış, Türkiye'ye gelmiş bize yardım etmeye. Bakın burada şehri bol yağda böyle pilav. Bu şehri değil mi?
Evet.
O yağ, su hafifte.
Ya biraz su var.
Pilav gibi yani.
Kuruyana kadar.
Ya bizde bak pilav ayrı yapıyorlar, bunu ayrı yapıyorlar ve bunu direkt böyle yiyorsunuz. Selam. Obi. <laughs> Good, good. Ya hep benim ağzım Farsça gidiyor burada. <laughs> O pilav harika. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Sağ olasın abi. Dedi ki YouTuber'ların mekanı var burada. <laughs> Abimiz var.
Aynen, aynen. Bana geliyorlar vallahi.
Abi isim neydi bu arada?
Ahmet, Ahmet Hacı derler burada.
Ahmet abi. Memnun oldum abi. İftara inşallah senin yanındayız.
İnşallah.
Tamam hadi bakalım.
Metin ben.
Ne?
Teşvik.
Teşrif.
Aynen.
Bu çorba mı ne?
Yok, altta ekmek oluyor. Bizim ekmeğimiz.
Etle beraber et.
Üzerine et var.
Bu et.
Kalye diyoruz ona.
Bu da suyla et suyu kalye derler burada.
Sizde kavurma derler.
Kalya.
Bizde kavurma derler, bizde kalye derler.
Bu da
Bu
Burada aynı sümüklü
sümüklü et deniyor sizde.
ha sümüklü.
bize şey derler, pozi.
Pozi.
Aynen.
Pozi.
Pozi. Sümüklü et.
Aynen.
Bu da tavuk.
O da tavuk.
Bu da biryani.
Biryani.
Bu da bir yani.
Hoş geldiniz bu arada.
Abi hoş bulduk. Tekrardan.
Hoş geldin.
Sen Türkçe nerede öğrendin abi?
Ben de Allah öğretmiş Türkçeyi.
Maşallah var. Benden düzgün konuşuyor.
Hayır.
Sen nerelisin abi aslen?
Ben aslen trafik polisiyim ama dükkanımız var burada. Bu benim kardeşimin dükkanı. Yaklaşık ben 8 senedir burada çalışıyorum akşamları kardeşimle beraber. Kardeşim henüz burada değil. Ama akşamları ben buraya geleceğim. Kardeşim eve gidecek.
Siz Erbil'de trafik polisisiniz.
Evet.
Zor iş abi. Çünkü trafik kuralları yani biraz trafik çok. Kaos çok.
Evet, aynen.
Yani.
Burası çok kalabalık.
Tabii bazı yerlerde.
Ya evet.
Araba çok burada. Bence her evin iki tane arabası var. Her evin yani her ailenin iki tane arabası var burada. Çok kalabalık. Gerçekten.
Abi sizin Türkçeniz çok iyi ya.
Ben küçükken 7 sene Türklerle çalıştığım için o yüzden belki. Değil mi?
Şu an Türkiye'ye git gel yapıyor musun çok sık?
Bir sefer geldim Türkiye'ye depreme yardım olarak.
Aa, nereye geldiniz?
Islahiye'ye geldim.
Islahiye.
Islahiye şeyim de var, resmim var. Bak göstersem.
Helal olsun abi ya.
Kaç kişiyi kurtardınız orada?
Orada bir kız bir babayı kurtardık gerçekten ama.
Enkazdan kurtardınız.
Video var, evet.
Videosu var.
Video var.
Videosu var.
Ben değil, ben tercüman olarak geldim ama takıma, ekime yardım etmek için. Yani
Ekibin içindeysin yani sonuçta.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Koordinasyon.
tabii ki ya. Ben oradayken 4 defa
Helal olsun.
Koordinat
deprem oldu.
Helal olsun abi.
Ha, depremden sonra var ya,
oradayken de
Evet, artçısı sarsıntı. Kaç gün kaldın abi? Ya 8 gün kaldın.
ben 8 gün kaldım orada. Burası Islahiye. Arkamdaki bak her şey yıkılmış. Arkamdaki bina 6 kat, 2 kata kalmış. Arkamdaki kat bak görüyor musun? Adam Türk takımı olmazsa mesela bizim takım Kürtçe, Türk takımıyla birlikte çalışıyorlar. Tabii ki anlaşılmaz. Ben aralarında işte tercüman olarak gelmiştim.
tercüman oluyor. Tabii senin işin de önemli.
Ama sen canlı canlı yani oradaydım ben de. Onlar ne yapıyor ben de oradayım.
Yani buradan kalkıp oraya gelmen Allah razı olsun.
Yok ya bu gerçekten bizim bak Müslüman dedim dünyanın her yerinde. Şimdi ben gerçekten Gazze'ye üzülüyorum ama elim yetişmiyor gerçekten. Çok üzülüyorum özellikle o çocuklara.
Ama ne yapalım işte. Müslüman dedi. Şu an Türkiye Müslüman. Hepsi Müslüman zaten Türkiye. Ben de bir Müslüman olarak ben oraya geldim. Yani hiçbir şey için değil. Madem ki Müslüman dediğin nerede olursa olsun Müslüman yani benim canımdır. Peygamber Efendimiz zaten söyler.
Tabii. Doğru.
Müslüman misali bir ceste olması lazım. Bir beden olması lazım.
Tabii.
Mesela benim kolum ağrıdı. Benim her yerim ağrıyacak.
Tabii.
Bir Müslüman Türkiye'de bir şey olursa ona ben de üzüleceğim.
Tabii Türkiye'de kardeş ülke, o ayrı bir şey.
Gazze'de bir şey oldu. Ben zaten üzülüyorum. Benim de çocuklarım var. Her an düşündüm bile yani gel ki benim çocuklarım oradaysa. Şimdi ben ne yaparım?
Tabii.
Ölürüm vallahi.
Tabii ki onları kendi
Yani onlar için de ben gerçekten.
Allah razı olsun valla.
Bir daha. Ara. Güzel. <laughs> Yes. Senin adın neydi? Şanlıurfa'da sen tekstil mi yapıyordun? Ben anlamadım. Branda mı yapıyordun? Dekor. Ha, dekor yapıyordun. E sen iş mi bitti geldin buraya? E orada sen tek miydin? 9 yıl sen Türkiye'de tek mi yaşadın? Şimdi ailen buraya mı geldi? Ha, amcanların yanına geldi. Burada iş. İş yok. Masmavi gözleri yok maşallah. Ne anlatıyor? Söyle söyle. Bu İskender'in tersi gibi ha.
Aynen.
Altta ekmek var, üstte et var. Şurada da
Et suyu şey, bunlar et.
demek ki kemikli ete ne diyordunuz siz?
Yok.
Goş, goş.
O başka bir şey.
Burç. Tam ona ne diyordunuz kemikli ete?
Kuzi.
Yok yok. Sümük sümük.
İşte sümüklü et.
Bu değil de arkadaşlar biraz et. Burada kemikli ete biraz önce başka bir yemek var. Ona sümük diyorlar. Sümükten kastı kemik.
Yok, içerisindeki şey var ya.
Ha şu şey. Unuttum ben de adını.
Oo, bu da seninki.
Ay maşallah ne yaptın ya?
Bu da benim yemeğim. Biryani.
Muhammed ikisini de beraber ye kardeşim.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye bu da.
Abi teşekkür ederiz.
Very good, nice. Türkiye.
<laughs> Thank you.
من هولير إلى تركيا. Very good.
Ne zaman?
İskan Hewlêr.
İskan good, very good.
Tükendim nokta ömrüm. Dilde oy sermaye. Bıraktı ömrüm gülüm aman aman.
Tamam. Zeki verdim, teşekkür ederim. Yüzünüz çok temiz, inşallah kalbiniz de öyledir. İnşallah da güzel bir iş bulursunuz. Üzüldüm valla. Hakkınız hayırlısı olsun. Evet, ilk taşlıyı deniyoruz. Ya getir, ama da uzatsana şu pilavı, uzat. Getir, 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 bir daha getir. Ara, ara, ara. Getir, bir daha getir, bir daha getir. Böyle salçalı domatesli bir sos yapmışlar, çok iyi. Şimdi biryaniye bakıyoruz. Abi güzel. Bazı ülkelerde biryaniye havuç katmıyorlar, tatlılık veriyor diye, ama ben havuçlu seviyorum. Bunlar da havuçlu yapmış. Güzeldi. Şimdi o çocuk, şimdi şurada çay ocağında çocuk vardı, şimdi gelecek. Ben Türkçe konuştuğumu duyduğu için biz Türkler buraya hep gelince bunlarda bir huy var. Şekeri kimseye sormadan löp diye dolduruyorlar içine. Ama o çocuk benim Türkçe konuştuğumu duydu galiba. Dedi sen dedi çayını nasıl içiyorsun dedi.
Az şekerli mi?
Şekersiz mi, az şekerli mi? Ben dedim az şekerli de. Şu an 20 tane 30 tane çay vardı en sona. Bu az mı? Az şekerli dedi. Az şekerli. Öğrenmiş.
Bu benim eleman öğrenmiş. Ya, Türkçeyi de öğrenmiş gerçekten.
Evet. Türkçe soruyor zaten bana. Sağ olasın.
Hadi.
Buraya kadar şeker doldurup herkese öyle veriyor. Biz dün orada yemiştik. Orası ağzına kadar dolu. Bir orası doluydu, bir bizim burası doluydu. Şu an her yer böyle yemekçi ya.
Zaman.
Abi memnun oldum. Kendine iyi bak. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin. Çok hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Cansın, afiyet olsun.
Gerçekten yemekler güzeldi.
Hoş geldin. Baş tacı.
Abiler görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Ha orası benim.
Ben göremiyorum ama.
Geç geç şuradan abi. Üstten çek.
Burada insanlar şey ya. Allah.
Dikkat abi.
Aa, bu bağırsak mı?
Kelle paça.
Mide, kelle
Bakalım ne çıkartıyor. Ha bu dil.
ve dil mi?
Aynen.
Aa, kocaman. Oo, ayak, kelle, ayak.
Ha bu ayak.
Paça paça.
Aynen.
Ne çıkıyor? Kelle.
Bu kellesi.
Vay maşallah. Kelle.
Abi dildi.
Ha dil.
Ha, dil. Dil mi o da? Oo.
Ay maşallah.
Maşallah koca dili varmış. Bu kuzu mu inek mi?
Kuzudur.
Ha.
Sığırdır.
Sığır dili, tamam. Teşekkür ettik abi. Gel.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Allah'a emanet. Gerek spas.
<laughs> Kime denk geliyorsan Türkçe konuşuyorsun illa ki.
Türkçe konuşuyor. Ama burada yani bu coğrafyada adamlar öğrenmiş, biz cahil kalmışız yani, anladın mı? Yani biz de öğrenmeyerek cahil kalmışız. Yoksa aslında adamların öğrenmesi sürpriz değil çünkü beraber yaşadığı bir milletin dilini öğrenmişler Türkçe.
Tabii tabii.
Selamünaleyküm abi.
السلام عليكم.
Full.
شو كاميرا؟ شو
Where are you from?
انجليزي، عربي،
English.
Turkish.
Türkiye, Türkçe.
عربي
Nereden?
يا
وكردي.
Arabi Kürdi. Where are you from? Nereli bu abi?
من وين انت؟
صلاح الدين.
من صلاح الدين يلا.
Iraklı.
شنو البرنامج مالكم؟
Irak.
شنو
قناة
Öbür taraf.
يعني مال شنو؟
يوتيوب مالتنا.
Ha, okey.
على اليوتيوب.
على يوتيوب. ها صورني، كله انشر، كله انشر انشر، كله انشر علي، صور.
اي هو بس. Bu şey kelle paça Musul. Musul kelle paça yani onların usulü. O bunları göstermek istiyorum. Şuraya geç abi.
Göster hadi. Hadi göstersin.
Rahat rahat çekebilirsin. Bumbar.
Mumbar. O kuzu mumbar.
Evet.
بومبار
ايه اطلع اطلع، انت مالك شغل.
Et.
شمال ها
Dil.
Ha, dil.
دين
Laham lo.
Vay.
لحم ولسان راس.
Ha diyor ki dille şey et karışık.
Evet, normalde bu video aslında bitmişti. Ama yani şu an tam olarak sabah 8'de Erbil'den yola çıktım. Şu an akşam saat 6'yı 10 geçiyor. İftar saati gelecek. Ramazan Ramazan. Şurada ya geldiğimden beri bakın 1, 2, 3, 4. Geldiğimden beri bu kadar ya. 6-7 otobüs var burada. Geldiğimden beri bu kadar. 20-25 araba var. Sınırı geçemiyoruz abi. Ülkeme giremiyorum ya. Ve yani şu an eğer bu hızla gidiyorsa bir tane otobüs gitmiştir. Belki iki gitmiştir ya 6 saatte. Ben buraya 11'de geldim. Ne? 7 saat olmuş abi. Ülkeye giremiyorum arkadaşlar. Kendi ülkeme giremiyorum şu an yani. Ya şu an benim 3 tane pasaportum var. Kimi ülkelere 3'er 5'er defa, 10'ar defa gittim. 100 kere belki daha fazla bilmiyorum sınır geçmişim. Ben böyle rezalet bir yer görmedim ya. Gerçekten yani. Yazık günah insanlara, çocuklara, şunlara, millet oruçlu kimse hiç takmıyor yani. Giremiyoruz yani nedeni de yok, anladınız mı? Yani gerçekten nedeni de yok yani şu an anlayamadım yani şoförlere sorduğumda Türkiye tarafı yavaş mı çalışıyor diyor. Yoksa diyor bu taraf salacak diyor. Ben girerken bu tarafa, Kürdistan tarafına 25 dakikada girdim o gün. Şu an ülkeme giremiyorum. Yaya girişi de mi kapatmışlar anlamadım yani. Kaldık. Doğru düzgün yeme içme yok. Şurada bir yerde şimdi bir şeyler bulup yeme içme işini halletmemiz lazım.
Evet, şu an sabahın 6'sı. Ben Cizre'ye geldim. Muhammedler'de kalıyordum. Şu an Muhammed'in evinden çıkalı tam 24 saat oldu. Otobüse de sabah 8'de binmiştim. Ya, Cizre nokta geçti. Şu an tüm otostop çekseydim. Şu an Cizre'ye 2,5 kilometre kala bir yerde indim. Çünkü o araba başka bir yere gidiyordu. Abi resmen 24 saattir hayatı sorguladım. Ben sabah 8'e bilet aldım. Şu an Erbil'den burası herhalde 300 kilometre falan bir yol. Sabah 8'de bilet alırken şunu düşündüm. Buraya gelme sebebim iki şey vardı. Erbil'den İstanbul'a uçmak hem pahalı hem de niyetim Şırnak'ta benim Cizre'de arkadaşlarım var. Onlarla iftar yapacaktık. Sınıra 11 gibi geldik galiba. 11 miydi 11.30 muydu? Gündüz bakın gündüz sabah 8'de otogardan araba hareket etti. Ve gündüz 11.30'da sınıra geldik. 1 saat oldu, 2 saat oldu, 3 saat oldu. Bir tane araba ilerlemiyor. Ve yaya geçidini de kapatmış bizim Türkiye tarafı. Yani yaya geçidi yokmuş. Neyse 4 saat oldu, 5 saat oldu. Bir tane mi iki tane mi ne araç önümüzden eksildi. Hani sınır kalabalık mı deseniz ya yüzlerce binlerce insan yok. Bizim yani benim olduğum alanda 5-6 tane otobüs vardı. 20 tane de araba vardı. Otobüslerde zaten yoğunluk yok. 5 kişi var, 6 kişi var. Benim otobüsümde 4 kişi vardı. İftara kadar yani ben iftarda burada olurum dedim ya. 11'den iftara kadar sınırdaydım hala. Sınırda iftar yaptı herkes. Ben artık hani kafayı yedim yani. Dünyada birçok ülkeye gittim. Savaş bölgelerine gittim. Böyle bu tip kaçakçılıkların yaşanacağı bölgelere gittim. Üçüncü dünya ülkelerine gittim ama böyle bir şey görmedim. Hani birkaç sefer bu kadar çok uzun beklediğim oldu ama onlar da neydi biliyorsunuz? Sınır 8'de kapanıyormuş akşam. Hani ben 9'da gitmişimdir. Çadır kurup uyumuşumdur önünde. Sabah 8'de direkt girmişimdir içeri. Böyle bir şeyler hiç yaşamadım. Tabii orada kavgalar, gürültüler, insanlar hasta, yaşlılar, çocuklar, kadınlar, insanlar iftar yapmaya çalışıyor, bir şeyler, bir şeyler. Neyse ben dedim bu böyle olmayacak. Gitmedi bakın. İftara kadar toplasanız önümden 3 araba gitmiştir, gitmemiştir. Dedim böyle olmayacak. Ben aldım çantamı. Kürt tarafındaki polislerle de konuştum. Dedim ben bu tarafı yürüyerek geçmek istiyorum. Dediler ki bizlik sorun yok. Geçebilirsin yürüyerek ama Türk tarafı seni almayacak. Dedim abi tamam sen beni geçir. Ben artık duramayacağım yani. Giderim rica ederim yani. Kendi ülkem ya, kendi vatanım. Kendi vatanıma giremeyecek miyim yani, saatler olmuş. Mahsurum yani başka bir ülkede. Kendi kapımın ülkesine, kendi ülkemin kapısına geldim. Yaya olarak almadılar.
En öndeki otobüse rica ettim. İşte ya insanlar da sağ olsun Karadenizliyim ya da İstanbul'dan geliyorum falan deyince biraz da bana kolaylık sağladılar. En öne otobüse aldılar saat 8.30'da. Akşam 8.30 oldu. Abi akşam 8.30 9 ya da en fazla 9 olsun. Bindiğim otobüs sınırı 4'te geçti. Ya ilk ya ben gireceğim içeri. Yani ilk değil ikinci otobüstü. Bir de yanımızda galiba bir minibüs vardı. Yani üçüncü araba en kötü bizdik galiba. Abi sınırı geçtiğimde 4'tü. Gerçekten sınırı geçtiğimde 4'tü ama o arada yaşananlar, insanlar benim gibi yapıp kapıya gelmiş. Kapıda yüzlerce insan var. Artık isyan ediyor. Zorla otobüslere binmeye çalışıyor. Kapıları kırdılar. Hani otobüse binip de Türk tarafına bizi geçirin diye. Hani feryat figan ortalık. Ya videolarını çekmek istemedim o anların. Hem o insanların mağduriyetini hem ülkemde hani böyle bir problemini bilmiyorum çeksem miydim çekmesem miydim. Yani zaten o anda da çok şey düşündüm. Yani insanlar benim bindim bu arada. Benim şu an geldiğim bu otobüs var ya 3 gün önce çıkmış yola. Adam, kadın, yaşlı, kalp hastası, astım hastası falan 3 gündür sınırda beklemişler. Bana demişlerdi sınır geçişi böyle de inanmamıştım. Benim şu an geldiğim otobüs var ya imkan yok 3 günde bile geçemez belki. Gerçekten insanların o hallerini görünce ben hani artık kendime üzülemedim ya. Hani şoförlere ayrı üzülüyorsunuz, adamların arabasını da mahvediyorlar, içeri binmeye çalışıyorlar. Onlar da yaşlı insanlar da binmeye çalışıyor. Ne bileyim çantacı mı, işte karınca mı dediğimiz tipler var. Şöyle ellerinde şöyle poşetler var. Adamlar 3 paket sigara, 3 karton sigara, 1 kilo çay mı, 2 kilo çay mı artık kaç kilo hakkı varsa. Onları sokup da işte 3-5 lira kazanmak için saatlerce orada bekliyor. Ne diyeyim, sebepleri vardır ya da yoktur. Her ne sebep olursa olsun sonuçta orada da yüzlerce hasta, yaşlı kadın, çoluk çocuk, benim gibi turist bir sürü insan var ve onlar da zaten bu ülkenin vatandaşı. Ülkelerine girmekte bu kadar zorluk yaşadı. Gerçekten hayatı sorguladım. 24 saattir yoldaydım arkadaşlar. Şu an sabah 6 oldu. Sahura bile yetişemedim şu an. Hani bırakın arkadaşlarımla iftar yapmayı, sahura bile yetişemedim. Adamlar da hani siz yatın ben ne zaman geleceğim belli değil dedim. Şimdi insanlar da yattı tabii ki. Ben şu an Şırnak Cizre sokaklarında bu ıssızlıkta yürüyorum. Yani çok isyan edip çok sinirlenebileceğim, çok böyle hak arayabileceğim durumlar vardı ama hani o kadar ambiyans değişikti ki, o kadar tuhaftı ki sorguladım ya valla. Bu video da buraya kadar olsun arkadaşlar. Normalde size iftara gelip Cizre'deki iftar muhabbetlerini, insanları, sokakları falan göstereyim diyecektim de gösterecek bir şey kalmadı zaten. İftar da kalmadı, sahur da kalmadı. Bu video da buraya kadardı. Hani eleştiriyor mu derseniz eleştirmiyorum. Kızıyor musun? Yani şu an çok farklı duygulardayım. Anlatamam yani. Çok insanların o mağduriyetlerini görünce biraz üzüldüm artık. Kendi yorgunluğum, bitkinliğimi geçtim. Zaten ben bu sınırı geçtiğimden beri bir haftadır yağmur, çamur, Nevruz'u kaçırdık falan filan, bir dünya aksilikler var. Bir de onun üstüne bu geldi ama artık o kadar yorgunluğum ve o kadar bahtsızlığım üst üste gelmesine rağmen insanlara üzülmekten şu an kendime üzülemedim. Bu bölüm buraya kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.